Tombul Bal Arısı. Tombul bal arısı Vız Vız çok üzgündü. Çünkü hiçbir çiçek bal arısı Vız Vız'a çiçek özü vermek istemiyordu. Minik bal arısı ne zaman bir çiçeğe konsa çiçekler başlıyordu şikayet etmeye. Aman Vız Vız çok ağırsın. Yapraklarımı ağrıtıyorsun. Hey Vız Vız, sakın bana konma. Belim inciniyor. Yine bir gün çiçek özü toplayamadığı için Vız Vız'ın canı çok sıkkındı. Can sıkıntısını gidermek için başladı şarkı söylemeye. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye bal yapar. Şarkıyı duyan çiçekler Vız Vız'ın sesine hayran oldular. Daha önce şikayet eden çiçekler şimdi Vız Vız'ı dinlemek için sıraya giriyorlardı. Vız Vız çiçeklerin istedikleri şarkıyı o güzel sesiyle söylüyor, bir yandan da en güzel çiçek özlerini topluyordu. Vız Vız artık çok mutluydu.